Hayda. İşte ne düşünsem tersi oluyor. Adam beni tekleyecek diye düşünüyorum. Tekleyemez. Hayda. <laughs> Ya bu inciye bayılıyorum ya. Bu inci var ya, harika bir şey ya. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Teneke Kafalar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat. Bugün iki tane önemli şey yapacağız Bombom'da. Bunları bilerek video için beklettim. Bir tanesi şu. Bizzat görün. Görevi beklettim. 39 level olacağız. Videoda olmak istedim. Şöyle hemen 39 level olalım. Bir diğeri de petimiz 30 level olacak ve gelişecek. Bunu da hemen şöyle geliştirelim. Tamamdır. Bugün yine seri seri BS atacağız ve bugün yenilmemeyi düşünüyorum. Yine çift çar oynayacağım. Bugün yenilmemeyi planlıyorum. Gerçekten bugün yenilmeyi düşünmüyorum. Ne kadar güçlü gelirse gelsin. Bakalım kaçta kaç yapacağım. Evet. Vaysuse. Devamlı okuyamadım. Sordinal. Bizden bayağı güçlüler. Harita fena değil. Ama ne dedik? Biz bu oyunu alacağız dedik. Geri vites yok. Adam yanımıza uçtu. En sevdiğimiz rakip ya. En sevdiğim rakip. Direkt böyle yanında uçanlar var ya. Şimdi hareket etmeden düz atış atacağım. Bunu önceki videoda da söylemiştim. Yine söyleyeyim. Adam yanınıza uçtu. Görünmez olup. Hareket etmeden düz atış attığınızda sıra alma ihtimaliniz yüksek. Her zaman almıyor ama. Ama yüksek. Şöyle bir şey yapacağım. Sen şunu at. 11. Bununla diğerine bir atış atacağım. Açısı bozulsun istiyorum. Gerçi bozulsa da tutturur ama yine de biz de ona bir vuralım. Tabii vurursak <laughs> şuradaki adamı bulmam lazım. Tamam. Güzel. 42 level güzelsin.
Bununla şeye uçacağım. Tabi açım olursa o adamın yanına uçacağım. Vallahi açının müsaade ettiği derecede uçabildim. Normalde oraya 10-11 uçmam lazımdı ama 9 ve fullledim. Güzel. Yine güzel gitti. Şimdi. Yani bu adam da güçlü, diğeri daha güçlü. 48, 42'den de güçlü. Ne yapacağız bilmiyorum. 51, 50, 50. Güzel. Güzel. Bunu da diğerinin yanına uçuracağım. Çünkü nükleer gelmezse sıkıntı olacak. Şöyle yapacağım bunu da. 10. Tamam. Tam 10. Güzel. <laughs> Ya bu inciye bayılıyorum ya. Bu inci var ya, harika bir şey ya. <laughs> Mükemmel bir şey bu inci. 5. Yükselti vardı, onu hesap etmedim. Aynı hizadaysan şu şekilde bak, aynı hizaya attı, gördünüz mü? Şöyle parabol olayıyla şu şekilde. Benim 11 falan atmam lazımdı ki bu adama denk gelsin şu şekilde. O yüzden hata yaptım. Of of of. Öldü. Spectre öldü. Ama en büyük silahım elimde. En büyük silahım elimde. Şimdi gel bakalım sen. Şimdi sabır yöntemine geçiyorum. Adamın sabrını zorlayana kadar bekleyeceğim. O uçmaya yeltendiği anda zaten benim povum gelmiş olacak. Ki çok çabuk uçtum be. Güzel, uçamadı. Sabır yöntemi başarıyla devam ediyor. Onun sabrını sınayacağım şimdi. Ya da AFK yöntemi mi yapsam ya? Bak şimdi bak. Düştüm sanacak beni. Bu buzu tutturursam oyun bende.
<laughs> Hop hop hop. Geç sağına. Au. Büyük hata yaptım ya. Büyük hata yaptım. Ama güzel. Güzel. <laughs> Niye hata yaptığımı tahmin ettim. Bizi tanıdılar bu arada. Neden hata yaptığımı tahmin ettim. Birazcık sağında kaldım. Sadece kendimi gömebilirim diye tırstım açıkçası. <laughs> Ellie. Oh Ellie. İnşaat alanı mı? Haydi. Evet. <laughs> Evet de bizi yenen ilk insan sizsiniz şu anda. Yani bugün ben 5'te 5, 4'te 4 gibi şeyler tahmin ediyordum. Clarice ve Eli kardeşlerim ama maalesef tekerime çomak soktunuz ya. Bu haritada ben nasıl yeneceğim sizi ya? Bari 17 level almaya çalışalım yani. Süpürdü ya şöyle. Şeyler var ya böyle hani duvarın kenarında toz olur şöyle fıs ettirirsin şöyle hani çalıverirsin süpürgeyi, öyle yaptı ya. Böyle süpürgeyle süpürdü attı bizi vallahi. Ama bunun intikamı acı olacak. Biz bunun altında kalır mıyız? Kalmayız. Bir daha onlar gelsin. Kim bunlar? Yavuz Beşiktaş 1903. Melek Loveli. Beşiktaş şampiyon oldunuz kardeş. Allah Allah. Hiç yakışıyor mu şu oyun başlar başlamaz teklemek? Ben öyle bir insan mıyım? 83'e çıkmıyor açım. O yüzden şöyle yapacağım. Şöyle bir atacağım. Umarım değer. Benim de teklemem lazım. Au. Neden 65'lik atmadım ki ya? 65 atabilirdim aslında.
Bu adam bir de düz attı. Şimdi uçsa sıra alsa beni öldürür direkt. Yanlış uçarsa ama gömerim onu. Nükleer gelirse çok iyi olur be. Güzel. Hata yaptı. Düz atması lazım, ardına uçması lazımdı. Ama o tekrarla geldi be. Tekrarla gelmese ölmüştü ya. Buzlayacak, gömecektim yani. Ama au! Hadi be, hadi. 23 beni öldürebilir mi acaba? 23 beni öldürebilir mi? Haydi. Bence öldüremez. Aynen. Öldüremez. Kaç canım var? 1000. Daha 1000 canım var. Bir de şunu basarım. <laughs> Bugün yenilmek yok bugün. Bir kere yenildik olsun. O talihsizlik. Haritanın gazabına uğradık. Ama bugün harita öyle gelmediği sürece yenilmek yok. Şu an 2'de 1'iz. Hadi 3'te 2 yapacağız. Hadi. Uçacağım üstte. Çok güzel. İşimi sağlam alacağım. Bugün risk yok. Bugün zafer var. <laughs> 3'te 2. İntikam için geri geldi. Yusuf'la ne Yusuf'u lan? Yavuz'la Melekli Oli. Ama bizim bugün yenilmeye niyetimiz yok. Şimdi adamlar intikam için geri geldi. Ve yüksekteler. Sağ tarafta onlar olsa şansımız yüksek olurdu. Ama Suat ilk etaptan ölmedi. Öyle bir şansımız var bu ya. Şimdi sabır taktiği uygulayacağım. Sabırlarını sınayacağım onların. Uçmaya yönlendireceğim onları. Uçmaya zorlayacağım. Onlar uçacaklar ve biz de onları gömeceğiz. Adam bir de parabol bilmiyorsa zaten mecbur uçmak zorunda kalacak.
Yine de şöyle atışlar yapalım ya. Yani vuracağımızdan değil de böyle vursak da güçlü hasar vereceğimizden değil de yine de öyle bir yer belirlemesi yapalım. Bunu attığımız nereye değmişti? 6 ama biraz daha basacağız. 70. Heh. Gel. Gel bakalım. Gel. Sen biraz daha içe gir. Oo, önümü açtım be. Kendi önümü açtım ya. Bu kötü oldu. Of. Sen şöyle bir ayak altından çekil. Çünkü yoksa bu buz muz olaylar işe girerse sıkıntı çıkarır bu ya. Sen bir öl bakayım. Sen. Sen uç. Suat. Bu etabın en ümit vadeden oyuncusu Suat. Çünkü güce güç imkanı yok, alamayız yani. Gömmemiz lazım. Oo. Haydi. Ölmezsem yapacağım taktik belli. Kendi ona vuracağım. Benim adamım... Şimdi bakın. Bakın şimdi taktiği izliyor musunuz? Taktiği izleyin şimdi. Kaç orası? 12. Kendi adamıma da vurmuş olacağım. Ona da vuracağım. Adamıma pov gelecek. Ve el bizde. Bak şimdi aşağı inecekler. Bak. Düştüler. Abi o neden düşmedi? Eyüp, Eyüp kardeşim de biz bunu hesaplamamıştık ya. Böyle bak çok güzeldi her şey ya. Her şey çok iyiydi ya. Şu ana kadar 10 numara gidiyorduk ya. Niye düşmedi ki o? Gel. Gel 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 sen gel. Hata 2.
Öleceğim ya, öleceğim. Oo, of. Bu oyunu alabilir miyim? Çok zor ama deneyeceğim şansımı. Çok saçma bir hareket yaptım şu anda. O 500 can olsa ne olur, olmasa ne olur. Adam zaten düz vuruyor bana. Sıramı kaybettim. Mesela. Sıra avantajımı kaybettim ve şu anda adam hatanın dibini vurdu. Yani normalde o şey olmasaydı, o hata yapmış olmasaydım şu an bu adamı alırdım. Sıra bana geçecekti o melek olmasaydı. Hadi bakalım. Hadi bakalım kardeş şimdi. Hadi bakalım. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Nükleer bir şeyler gelin. Bir şeyler gelsin. Allah da sizi kahretmesin. <laughs> Ya oğlum. <laughs> Helal kardeş. Sen bana helal çekersin ha. Tamam bakalım. O seni kurtarır mı acaba? O seni kurtarır mı? Hayır. O seni kurtarır mı acaba? Kurtaracak mı göreceğiz. Hadi milimlik bir atış. Mühendis atışı hadi. <laughs> Mühendis atışı. Yağmur yağdırmaya geliyorum. Yağmur. Hazır mısın? <laughs> Hop. Nükleer yağmuru yaparım adama. <laughs> 4'te 3 mü olduk? 3'te 2 mi? Yendik, yenildik, yendik, yendik. 4'te 3 olduk herhalde, aynen. Daha yenilmedik bak. Gömülmeli haritada daha yenilmedik. Bir tane şeye denk geldi. Olsun. Onun da canı sağ olsun. Şimdi yenilene kadar videoyu kapatmayacağım diyeceğim de. Yani o zaman videoyu kapatamayacağım. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Dedi ve yenildi. <laughs> Dedi ve yenildi yani. Adamlar yine geldi. Bu sefer intikam için buradalar. Harbiden intikam için buradalar. Haritada zorlu vallahi. Şimdi iyi bir hesaplamayla 14 yani 16. Şöyle onun ölmesi lazım. Hadi şunun bir aradan çıkması lazım. İşlerin temiz olması için. Atışlarda düşüş var ya. Böyle eskisi gibi oynamadığımız için sıkıntılı atışlar yapıyoruz. Sen rastgele at Suat. Senin canını yerim yerim. Suat Spectra'dan daha tehlikeli ya. 5'te 4 olsun istiyorum. 5'te 4 olsun istiyorum lütfen. Bu maçı almamız lazım. Bir maçı gömülmesiz harita geldi. Taktik yapamadık. Bam güm girdik. Ağzımıza ağzımıza vurdular sağ olsunlar. Aha! Oo, uçuş. Uçuş modu. Uçak modu. Geliyorum 60. Bekle beni. Hesaplıyoruz. 10. 16 ama neden öyle ki? 16. Yine ümitli. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel. Gel bakalım kardeş. Gel bakalım. Sıra bu düz mü atmıştı ya? Risk etmek istemiyorum. 16'da herhalde. Sanırım 16'da ya. Aynen. Geliyorum. Lan bu eli de alırsak helal olsun. Vallahi iyi oynamışızdır demektir. Ama bakalım. Ulan der demez. Hatanın dibini yaptık. Ama şöyle yapacağım. Altını kazacağım. Güzel abi. İyi olmuş lan.
Az bastım ya. Oo. Şans lazım. Artık şansa döndü. Kötü oynadık. Şans lazım. Orada biraz daha fazla... Oo. Haydi. Oo. <laughs> Geliyorum. O 43 ölecek. Umarım 39'a atar. Haydi. Sende buz var mı? Şöyle altını gömmeye yönelik atacağım. Haydi. İşler ne düşünsem tersi oluyor. Adam beni tekleyecek diye düşünüyorum. Tekleyemez. Haydi. <laughs> Ulan ne oğlum. Sen bittin mi lan şimdi? Seni... Aa. İnciler çok iyi zamanında işe yarıyor. Aynen çok şanslıyız harbiden. Buzla. Gömülmekten bıktım valla. <laughs> Bakalım. Haydi. Aa. Ha ölmüş pardon. <laughs> Kaç yaptık? 5'te 4 yaptık. Birinde de ne oldu? Harita kötü geldi. Ne dedim? Bugün yenilmek yok. Yenildik mi? Yenildik. Ama onu yenilmekten saymıyoruz. Bu arada bu oynadığım tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum centilmenliklerinden dolayı. Genelde gömüldüğünde gömülen insanların neler yazdığını siz benden daha iyi biliyorsunuz.
O yüzden gerçekten teşekkür ederim. Böyle güzel yazılar için, böyle güzel sözler için. Her neyse. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. 39 level olduk bu bölümümüzde. Petimizi 30 level yaptık. 60 levele doğru uzun bir yolculuk da olsa bu yolculuğu devam ettireceğiz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.